Bir milletin yazdığı en büyük destan, sonsuzluğa armağan edilen en güzel eser. Bir destan ki, kağıdı vatan evlatlarının pak alınlarından, mürekkebi kanlarından, kalemi de kurşundandır. Bir destan ki, sayfaları vatanın dört bir yanında yazılmış, her satırına bir can verilmiş, cildi ay yıldızla bezenmiş. Bu destanın kahramanlık dolu, şan dolu, şeref dolu sayfalarının birçoğu da Güney cephesinde, burada, Osmaniye'mizin bereketli topraklarında yazılı.
Bir zamanlar Osmaniye, Cebeli Bereket Sancağı'nın merkeziydi. Cebeli Bereket Sancağı, Hassa, İslahiye, Bahçe, Ceyhan, İskenderun ve Dörtyol ilçelerini de içine alan geniş bir bölgenin ismiydi. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından imzalanan Mondros Mütarekesi sonucunda ülkemiz işgal edildi. İskenderun limanındaki donanmadan karaya çıkan Fransız askerleri 19 Aralık 1918 günü Osmaniye'ye girdi. İşgalciler doğruca Cebeli Bereket Sancağı idare binası olarak kullanılan Mehmet Eminlerin konağına giderek yönetim binasını ele geçirdi. Topraklarımızda devlet hayali kuran Ermeniler de Fransız askerleriyle birlikteydi.
19 Aralık 1918 günü Zafer Camii'nin yanındaki hanı çalıştıran Ermeni mamalı aptalları toplamış, işgalci Fransız askerleri Osmaniye'ye gelirken davul zurnayla karşılanırsa çok para vereceğini söylemiştir. Aptal diye küçümsediğimiz adam ders verir gibi cevap vermiştir. Bu din bahsidir. Kasnağını altınla doldursan da bu davul çalmaz ha.
Adana'daki işgal valisi Albay Bremont, Cebeli Bereket Sancağı'na Yüzbaşı Andrea'yı guvernör tayin etti. Bayrağımız hükümet konağından indirildi. Yerine Fransız bayrağı çekildi. Jandarmamızın kalpağındaki ay yıldızında sökülmesi istendi.
Toros dağlarının tepelerinde tek bir Türkmen evinin bacası tüter halde kalmışsa, ben bu milletten umudumu kesmem. Bayrağımı göğsüme sarar, milletin istiklali uğruna ölürüm. Mustafa Kemal Atatürk, Adana, 1918.
İşgalcilerin vatanımızdan atılması için halkın teşkilatlanması ve silahlanması gerekliydi. Adına Kuvayi Milliye denilen teşkilatın kurulması için Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Reisi Mustafa Kemal tarafından Yüzbaşı Osman Nuri, Osman Tufan takma adıyla Doğu Çukurova'ya gönderildi. Ve Osmaniye'de halkın ileri gelenlerinden oluşan bir temsil heyeti tarafından 23 Mayıs 1920 tarihinde Osmaniye Müdafaa Hukuk Cemiyeti kuruldu. Eski mutasarrıf Hüsnü Bey başkanlığındaki cemiyetin ikinci başkanı Kadı Çulhalızade İzzet Efendi'ydi. Müftü Musa Kasım Efendi, Aslan Kurt Mustafa Efendi, Hacı Hüseyin Efendi, Belediye Reisi Çalıkoğlu Hacı Ahmet Efendi, Hasan Ağa, Cıngılzade Hacı Mustafa Efendi, Seyfalizade Hacı Ahmet Ağa, Hasan Fehmi Efendi de temsil heyetinin üyeleriydi. Çenet Kadir Ağa, Hayta Hüseyin Ağa ve Divlimoğlu Hacı Bey köy çeteleriyle ilgilendi. Hacı Ali Ağa ve Ali Bekiroğlu Dede Efendi, Kuvayi Milliye'nin depo memurlarıydı. 28 Mayıs 1920 günü Osmaniye her zamanki gibi güzeldi. Her bahar mevsiminde olduğu gibi Osmaniye sokakları yine bembeyaz portakal çiçekleriyle kokuyordu. Yemyeşil dağlardaki serin yaylalara göç vaktiydi. Ama manevi iklim daha başkaydı. Çünkü aylardan Ramazan, günlerden Cuma idi. Halk Cuma namazı için Enverül Hamid Camii'nde toplanmıştı. Cami avlusundakilerin tedirginliği yüzlerinden okunuyor, Fransızların saldırıda bulunacağı söylentisi dilden dile dolaşıyordu. Namaz esnasındaki herhangi bir saldırıya karşı cami köşelerine ve minareye çeteler yerleştirildi. Bir grup çetede çarşı içindeki su arkını genişleterek Fransız tanklarının geçişini engellemek istiyordu. Söylenti doğruydu. Hükümet konağından hareket eden 3 tank çetelerin de bulunduğu hendeğin kenarına geldi. Birkaç denemeden sonra hendeği geçen tanka ateş eden çetelerden Kelceoğlu Ali şehit edildi. Tank daha sonra Envarül Hamid Camii'ne yöneldi.
Caminin minaresine ateş etti. Minarenin külahı devrildi. Çelik zırhlı tankı durdurmak için kurşun tesir etmeyince hırsına hakim olamayan Tellioğlu Pehlivan Mustafa omuz verip devirmeyi denedi. Mahallelere yönelen bu ölüm makinesi tanklardan korkan halk panik halinde yaylalara, köylere kaçmaktaydı. Dere obasına kaçmak isteyen Camızların Halil'in eşi Döne şehit edildi. Fransız zulmü Osmaniye'de geçen gün artarak devam etti. Hırlakya'nın hanını basan Palalıoğlu Süleyman da şehit edildi.
Hırlakya'nın hanındaki çatışmada şehit düşen çetebaşı Palalı Süleyman, çeteleri cesaretlendirmek için şöyle derdi. Yiğit 40 yaşar, fırsat bir düşer. Her birimize birkaç düşman düşer. Yaşa Süleyman'ım yaşa, kefiyesi düşmüş kaşa. Benim ağam şehit düşmüş, kurşun değmiş döşten döşe. Ağam çetelerin başı, düşmanlara kurşun atar. Benim ağam şehit düşmüş, kanı burcu burcu kokar. Ağamın oğlu kalmadı, bir kızı var kaldı yetim. Ne mutlu ki ağam sana, tarihe geçecek adın.
Osmaniye Ermenilerinden yıllardan beri çarşı hamamını çalıştıran Dikran tarafından Üsküt Hoca diye bilinen Müftü Yusuf Ziya Efendi'nin kızı Sabiha okul dönüşü kaçırıldı. Saçları ve eteği kısaltıldı. Adı Mayrık yapıldı. Sabiha Hristiyanlaştırılmaya çalışıldı.
Burhanlı köyüne yiyecek getirmek için giden Rahime Hatun, bir köylünün yardım etmekten çekindiğini görünce başındaki poşuyu çıkardı, uzun saçlarını savurarak baktı. Ben kadın halimle savaşıyorum da, sen böyle davranmaya utanmıyor musun?
5 Ağustos 1920 günü Fransız karargahı olan Hacı Ökeş'in konağına yapılan baskında Rahime Hatun ve 10 çete şehit edildi.
Rahime Hatun'un vurulduğunu gören çeteler ileri fırladı. Kanlar içinde yatan Rahime Hatun'u almaya çalıştı ama Fransızların yoğun ateşi yüzünden olmadı. Son nefesini veren Rahime Hatun, kadınlık namusunun korunması için çetelere adeta yalvarmaktaydı. Ben kadınım, cesedimi düşman eline bırakmayın.
Yarınların sahibi ey gençlik, iyi tanı, ebedi sükunetle bu mezarda yatanı. Hak için, bayrak için canını feda edip, sana armağan etti bu mukaddes vatanı.
Maraş'ın kurtuluşu halkı çok sevindirdi. Ama Antep hala direnmekteydi. 10 Ekim 1920'de Antep'e destek için İskenderun'dan hareket eden Fransız tümeni Osmaniye Mıntıka Komutanı Yüzbaşı Recep Bey'e bağlı Milli Kuvvetler tarafından Kovanbaşı'nda yenildi. Kovanbaşı Savaşı Milli Kuvvetlerin ilk savaşı ve zaferiydi. Milli Kuvvetler tarafından Yumurtalık'tan getirilen deli top Fransızlara büyük korku vermişti.
Kovanbaşı Savaşı'nın milli kuvvetler tarafından kazanılmasından dolayı Fransızlar çok öfkeliydiler. Domuzlu Dağ yamaçlarında devriye gezen çetebaşı Çardaklı Ali Çavuş'u 11 çetesiyle pusuya düşürdüler. Harman yeri kadar genişlikte bir düzlüğe getirdiler ve intikam hırsıyla kurşuna dizdiler. Bununla da yetinmediler. Çardaklı Ali Çavuş'un kollarını, bacaklarını paramparça ettiler. Parçalanmış bedeninin üzerine de kanıyla yazılmış bir pusula bırakıp gittiler. Kuvayi Milliye denen iki eşkıyanın sözüne uyup da adil ve büyük Fransa devletine karşı gelmenin cezası budur.
Fransızlar Osmaniye'deki direnişi kırmak için Adana'dan General Goubau yönetimindeki 4. Fransız tümenini gönderdi. 13 piyade taburundan meydana gelen tümene ayrıca kuvvetli bir süvari alayı, bir uçak filosu, 75'lik, 105'lik, 155'lik 11 top bataryası, yüzlerce nakliye arabası, deve bölükleri, cephane kolları, bir seyyar hastane ve 12 bin askerle kesim için 6 bin hayvan eşlik etmekteydi. 1 Kasım 1920 günü Kanlı Geçit'e gelen bu güçlü tümene de Milli Kuvvetler 10 gün geçit vermedi. Kanlı Geçit Savaşı kanla yazılan bir destandı. Burada büyük kayıplar veren Fransızlara ait bir savaş uçağı Gavur Ali ve arkadaşlarınca yaylım ateşiyle düşürüldü. Kovanbaşı ve Kanlı Geçit Savaşları Fransızlara büyük kayıplar verdirerek Milli Kuvvetlerin Antep savunmasını güçlendirmişti. Mamure İstasyonu'na 18 Kasım 1920 günü baskın düzenleyen genç kaymakam Saim Bey ve 15 çete şehit edildi.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Çünkü onlar diridirler. Ama bunu siz bilmezsiniz. Bakara Suresi Ayet 154.
Feke Kaymakamı Saim Bey, Kuvayi Milliyeci olduğu için Adana Valiliğince sürgüne gönderilmekle tehdit edildi. Kuvayi Milliyecilerden ayrılmazsa cezalandırılacağını, zulme uğrayacağını, eğer Fransız adaletine güvenirse kendisi için iyi olacağını belirten işgal valisi Albay Bremond'un yüzüne karşı söylediği söz tarihe geçti. Albay, biz vatanseverler sizin zulmünüzden değil, adaletinizden korkarız. Elinizden geldiği kadar zulüm ve işkence yapınız. Bunlar bizi ancak güçlendirir.
Başkomutan Mustafa Kemal'in Sakarya zaferiyle Türk'ün yenilmeyeceğini anlayan Fransızlar, 20 Ekim 1921 günü imzalanan Ankara Antlaşması'yla geldikleri gibi geri gitti. Fransızlar 7 Ocak 1922 günü Osmaniye'yi tamamen terk etti. Rengini halkımızın kanından, hilalini İslam'dan, yıldızını Türk tarihinden alan şanlı bayrağımız, halkımızın alın teri ve emeğiyle her geçen gün daha da gelişen ve güçlenen Osmaniye'de gururla dalgalanmakta, vatanımızın kurtuluşu için canlarını ve kanlarını seve seve feda eden şehit ve gazilerimiz ebedi istirahatgahlarında rahat uyumaktadır.
Ruhunuz şad olsun. Osmaniye'mizin düşman işgalinden kurtulması için başlatılan milli mücadelede Kuvayi Milliyeci olarak görev almış olmanız bu mukaddes topraklarda özgür yaşamamızın sebebidir. Vatan için gözü kapalı başlattığınız milli mücadele inancınızı adınızla birlikte anacağız ve yaşatacağız. Sizi unutmayacağız, unutturmayacağız.